Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival Akşam Minecraft Survival bugün sizlerle Part yetmiş hepiniz yanımda İlker var.
Merhaba, karşındayım.
Açıklamadan İlker'e abone olabilirsiniz. İlk deneyişimiz arkadaşlar, çok heyecanlıyım o yüzden de.
Tamam. Tamam, nereye gidiyoruz?
Hiç mesela DDoS yemedim videoda.
Eve mi yine? Oh yes. Hemen eve gidelim. Koş hemen eve.
Hemen mi?
Burada bir tane Nazi askeri var. O bizden önce alacak gibi gözüküyor. Emrecan kılıcın varsa.
Aa yok yok, yayın var. Öndekinin kılıcı var ha.
Evet gördüm. Ben de o yüzden gittim.
Hemen kaç kaç.
Kaç bence.
Oo yukarı çıktım ben. Öldün değil mi?
Bana vuruyor, bana vuruyor. Hayır evet. Ölmedim, öldüm.
Bekle, onun ağzına sıçacağım şimdi. Set buldum la.
Aha server dondu. Bende server dondu.
Bak bilerek yapma İlker.
Server dondu bende şu an.
Senin yalanına sokayım, sakın yapma. İlker.
Bende server dondu.
Yemin ediyorum sen bana DDoS atıyorsun şu an ya. İlker yapma vallahi içeriden çağırıyorlar, yapma son deneyiş.
Hayır oğlum. Arkanda, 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 arkanda.
Ta, atma atma DDoS atma.
Atmıyorum ki.
Yalan atma sen.
Sıçtı ağzına amına koyayım.
Oh.
Arkanda.
Nerede?
Arkanda. Bir tane şeyin içinde saklanmış galiba.
Nerede?
Bir yere girdi bir tane daha adam.
Nerede?
Bakıyorum abi buralarda bir yerdeydi. Ha bak şeyde. Şurada armoru yok.
Gördüm gördüm.
Git sik onu. Vur kek.
Dalsa ölürüm la. İlker kardeşim, nasılsın?
Hı?
Nasılsın?
İyiyim sen.
Ben deyim kardeşim.
İnternet falan gitmesin, dikkat et.
Yok kardeşim ya. Allah korusun.
Hı. Hı. Hı.
Dur la, diamond kılıç yapacağım. Ee, İlker ne, ne yapıyorsun?
Oo.
Konuş da sıkıcı olmasın video.
Allah ne hakkında konuşak.
Sen e, Türkiye'nin en küçük onaylanan ilk kanalı olarak ne düşünüyorsun burada?
<laughs>
İlker amına korum. Vallahi amına korum atarım. Yemin ediyorum Emrecan'ın kanalına atarım. Yeter vallahi bak sen de duydun da alem sesleri sakın. Kanka ne düşünüyorsun, onaylandın?
Vallahi çok proyuz. Ee, yani çok fazla proyum. O yüzden onayladılar beni.
Evet. Hı, duydunuz arkadaşlar.
Sen bile onaylanamıyorsun.
Kanka benim partner el vermiyor.
E bana ne? Benim partner değil ki. Benim YouTube yani. Benim alakam YouTube yani.
La yürü git.
Proluk. Yani partnerin hiçbir faydası yok burada. Sen niye çakıldın?
Kanka niye yemek yemiyorum? Adam yeri gösterir misin bana kardeşim?
Neyi?
Adam yeri.
Adam yeri göstereyim sana.
Biraz ok yapacağım ya. on iki tane. Ah.
Hadi git ortaya.
Oğlum adam yok mu lan? sekiz kişi mi devam edecek?
Ha?
Bilmem.
Ya İlker ananı.
Adam geliyor. Adam geldi. Adam geldi.
Nerede? Nerede?
Sağdan, arkamda, arkamda.
Gördüm. Yürek bir yedi kardeş sen. Ya İlker.
Hı.
Lanet olsun. Şu çakmağa gideyim ha, şunları yakayım bir. La konuş konuş, konu konu bul.
Ne diyeyim, söyle işte, konu ne, bul söyle.
Ha?
Bok.
Bok. Beyler gece olduğu için konuşamıyoruz.
Boktan çıkabilirsin. <laughs> Konu yok.
<laughs> Komik İlker ya, komik ya.
Ha tamam, bekle sen şimdi dur.
Şaka yaptım lan, şaka yaptım.
Sen de gel bakayım bir.
Kanka aa bak altı kişi kaldı. beş kişi kaldı. Adam var şurada.
Hadi git ona dövüş bakayım.
Oh. Bir vurdu iki kalp gitti amına koyayım. Ya İlker yapma. Ya kapışma sırasında yapma.
Ne la? Neyse aslında.
Kapışma sırasında.
Adam kapışıyor.
<clears throat> Video olduğu için buradan Monster Furkan'a teşekkür ederim. Ama bana dal.
Bir de öld
Go.
bir de öldürür müsün? <laughs> Ne gülerim ama. Of. Sıçtı ağzına Emrecan. Emrecan git oynama sen, bırak bu oyunu.
<laughs> Golden Apple diyor ya.
Git ve öleceksin. Golden Apple sen, sen yedin.
Yesin hadi yesin, sesi benden daha az olduğu için hadi yesin.
Emrecan.
Hah.
Ateşli geceler seni bekliyor. dört yüz on dört.
Kanka. Ee, buradan selam. Selam buradan bu kardeşe de selam, adam akıllı kesmedim beyler. V S attık adilce bir şekilde.
Bak.
Aa! Hah.
Ne oldu lan?
İlker.
Ha.
Bak deathmatch'te en sinir olduğum şey İlker. Ananı şu adam.
O Deathmatch'e mi geldi?
Aa, kestim. bir v bir.
Aa dur, Deathmatch çok güzel.
Kanka bir v bir İlker.
O süper hem de.
Sakın İlker sakın. Yemin ediyorum atarım.
Süper kanka, bir şey demedim. Tebrik ediyorum. İnşallah kazanırsın diyorum.
Son on beş saniye. İlker.
Hı hı.
yirmi saniye pardon.
Şey yapmıyorum ki ben.
Ha?
Ben ne yapabilirim? Ben zavallıyım.
Oğlum yapma bak, sakın yapma.
Ben bir şey yapmıyorum kanka.
İlker'in kanalına açıklamada bulabilirsiniz. <laughs> İlker'in kanalına açıklamada bulabilirsiniz. Dur dur. Vallahi atacak şimdi, dur dur.
İlker.
Hmm.
Ee, video atıyorum ben arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Tamam mı?
Bak.
Yemin ediyorum atacağım.
Lan dalsana adama.
Ah ah.
Kodum malı.
Salak. DDoS atıyorsun sonra dalsın adama diyorsun ya.
Mal bu çocuk.
Ben oyundan atıldım sandım ha.
Yo.
Neyse Katniss.
Hı hı. Babayı kesme.
Al lan al. Katniss atacağım. Bak bak bak.
İnşallah bir gün.
Gördün mü? Eee izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Ee, internetim gitti arada.
Hoşça kalın.
İlker hiçbir şey yapmadı yani. Hiçbir şey yapmadı İlker. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, tekrardan teşekkür ederim. Ee, beğendiyseniz like atın.
Hoşça kalın. Hadi hadi hoşça kalın.
Ya ibne misin sen ya? Oğlum bak bu Vince ayırmazsa sokarım ha.
<laughs>
Tamam hadi kendinize iyi bak. Oğlum bak internetimle oynayıp duruyor beyler bu. Neyse bay bay, öptüm, bay bay.